Allah sağlık, sıhhat versin. Öncelikle tüm emniyet teşkilatımıza, tüm askerimize. Şehitlere vefa pedalı bisiklet turunda 24 Ocak 2001'de görevi başında şehit düşen Ali Gaffar Okkan anısına başlattığımız bisiklet yolculuğunda yaklaşık 1300 kilometrelik bisiklet turu sonrasında bugün Sakarya'nın Hendek ilçesinde şehidimiz Ali Gaffar Okkan'ın mezarı başındayım. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Toplamda 1350 kilometre yolculuk yaptım. Sırasıyla Diyarbakır, Elazığ, Malatya, Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, Ankara, Bolu, Sakarya, bugün Hendek'teyim. 10 günün sonunda bugün buraya ulaştım. Çok güzel bir duygu. Aziz kahramanlarımızı unutturmamak adına bu faaliyeti yapma kararı aldım 2005'ten beri. Ali Gaffar Okkan gibi, Şehit Fethi Sekin gibi, Kara Fatma gibi, Şehit Şerife Bacı gibi bunların hepsine bisikletimle mezarlarına gittim. Amacım yeni nesle bu vatanın nasıl kolay kazanılmadığını anlatabilmek.